Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle tığ işi bir bebek battaniye yapımının anlatımını yapacağım. Artan iplerle yapabilirsiniz. Küçük kalan böyle yumaklarla değerlendirebileceğiniz güzel bir örgü. Şöyle bir miktar zincir çekiyorum. üç milim tığ kullanıyorum. Orta kalınlıktaki yünler ile örebilirsiniz. Şöyle zincirlerimi tamamladım. Tığın başını aldım. bir, iki, üç, dört. Battım. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Dördüncü yuvaya battım. Sık iğne. bir, iki, üç. Tığın başını aldım. Yuvaya battım. bir, iki, başındaki zincirle üç ve dört. Dördüncü yuvaya battım. Sık iğne. Şöyle üç tane zincir çekiyorum, tekrar yuvaya battım. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Sık iğne ile sıramı şöyle tamamladım. Dönerken üç tane zincir çektim. Yönümü çevirdim. Tığın başını aldım. Tekrar yuvaya battım. iki, üç, dört. Tekrar sayıyorum. Dördüncü yuvaya battım. Sık iğne. üç tane zincir, yuvaya battım. Şöyle başındakiyle beraber saydığımda üç, dört. Tekrar battım. Sık iğne. bir, iki, üç. Tekrar tığın başını aldım. Yuvaya battım. iki, üç, dört. Sonunda sık iğne ile sabitleştirdim. Şöyle. Hemen mavi olan ipimi bıraktım. Ma burada turuncu şöyle diğer ipimi aldım. Dediğim gibi artan kullanmadığınız yumaklardan güzel bir T V battaniyesi yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Ne yaparsanız çok uyumlu olacaktır.
üç tane zincir, tekrar şöyle dört, tekrar battım. üç tane zincir, iki, üç, dört. Bakın. Yani her iki sırada bir renk değiştirerek yapabilirsiniz. Astar istemeyen kolay bir model. Ben şöyle arkadaşlar kalan iplerim vardı. Küçük küçük kalan yumaklarım. Böyle değerlendirdim. Sizler de bu şekilde yaparak tamamlayabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.